Hazreti Ömer Efendimiz Ehli Beyt'i çok severdi. Daha doğrusu sahabe efendilerimiz Ehli Beyt'i severdi. Sebep, Peygamberimiz onlara vasiyet etmişti. Ben size iki şey bırakıyorum, onları sevin, onlara sahip çıkın. Birisi Allah'ın kitabı Kur'an, birisi de Ehli Beytimdir demişti. Dolayısıyla Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de, Hazreti Ömer Efendimiz de, Hazreti Osman Efendimiz de Peygamberimizin torunlarını, ailesini, akrabalarını çok severlerdi. Değerli kardeşlerim, bunların arasında yaşantılarında problem yoktur. Bunların arasında problem var gibi gösterilen şeyler ya saptırma bilgilerdir ya da iftira ve yalanlardır. Çünkü Hazreti Ömer, bakınız sadece bu olay bile, sadece şu olayı anlasa Müslümanlar aralarında ihtilaf kalmaz. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ömer İran fethedildiğinde Yezdücerd'in 3 tane kızı vardı. Dünyalar güzeli 3 kız geldi. Onlar Medine'ye geldi. Onlardan en güzeli Şah-ı Zenan, kadınların sultanı Şah-ı Zenan, hem de kralın kızı zaten. Kralın kızını kime vermek lazım? İslam'ın liderinin oğluna ya da İslam'ın liderinin kendine vermek lazım. Hazreti Ömer kendi payına düşmesine rağmen ya da kendi oğluyla nikahlama imkanı olduğu halde kadınların şahı diye isimlendirilmiş Şah-ı Zenan annemizi Hazreti Muhammed'in torunu Hazreti Hüseyin'le Hazreti Ömer nikahlamıştır. Bu kadınla Hazreti Hüseyin evlendiğinde, Şah-ı Zenan annemiz de, Sülafe annemiz de Hazreti Hüseyin evlendiğinde o kadından kim dünyaya gelmiştir? Zeynel Abidin Hazretleri bu kadının çocuğudur. Zeynel Abidin, Hazreti Ali'nin torunu, Hazreti Ömer'in İran fethinden sonra gelen esir kızların içinde kralın kızını Hazreti Muhammed'in torununa evlendirmiştir Hazreti Ömer. Bu örnek bile Hazreti Ömer Efendimizin Ehli Beyt'i ne kadar sevdiğinin apaçık göstergesi değil midir? Dolayısıyla bizler, biz Müslümanlar buradan ön yargıyla bir şey yapmamalıyız. Günaha gireriz. Onlar birbirlerini severlerdi. Hicri takvimi kimin görüşüdür hicri takvim? Hazreti Ali'nin görüşü. Ne zaman hicri takvim icat edilmiştir? Hazreti Ömer'in döneminde. Peki Hazreti Ömer'in döneminde Hazreti Ali'nin dediği nasıl oluyor?
Hazreti Ali eğer Hazreti Ömer'le muhalif olsaydı Hazreti Ömer Ali'nin dediğini yapar mıydı? Herkes bir şey söyledi. Bir takvim lazım arkadaşlar. Bak alacak verecek, senetler, çekler birbirine karışıyor. Yıl takvimi yok. Yahudilerin var, Hristiyanların takvimi var. Müslümanların seneyi hesap ettikleri bir takvim yok. İlk defa sene takvimi Hazreti Ömer icat etmiştir. Müslümanları toplamıştır. O toplanan Müslümanların danışma kurulunda Hazreti Ali de vardır. Hazreti Ali Efendimiz de olduğu o mecliste herkes bir şey söylemiştir. Takvimi neyle başlatalım arkadaşlar? Hangi olay sıfır olsun? Yıl olarak sıfır. Hangi olay olsun? Biri dedi ki Peygamberimizin doğumu sıfır olsun dedi. Mantıklı mı? Mantıklı. Değil mi? Mantıklı. Yani Peygamberimizin doğum günü sıfır olsaydı kötü mü olurdu? Yo, o da iyi bir şey. Hristiyanlar Hazreti İsa'nın doğum gününü sıfır yapmadılar mı? Tamam, Hazreti Muhammed'in doğum günü de bizim takvimin sıfırı olabilirdi. Birisi dedi ki Hazreti Muhammed'e peygamberliğin verildiği Kadir Gecesi sıfır olsun dedi. Başlangıç. Mantıklı mı? Mantıklı. Bence mantıklı. Yani peygamberliğin başladığı son peygamberin peygamber olduğu gün o sene sıfır yılı olabilirdi. Bu da mantıklı. Hazreti Ali, başka bir sahabi de dedi ki Ali'den önce Resulullah'ın vefat ettiği yıl bizim takvim başlangıcımız olsun dedi. Bak, başka biri de bunu söyledi. Bu da mantıklı. Yani Hazreti Ömer devlet başkanı olarak önüne konulan bu seçeneklerden hangisini seçse hepsi de çok güzel, hepsi de çok mantıklı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.